Eğer bu şekilde olursa, yani 24, 19, 3, 3, 1.
Gene istikrarlı bir model çıkmaz.
Yani Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti, YDP koalisyonu kurulduğunu varsayalım. Burada çok hassas bir sorun devam eder. Grup meselesi. Şu anda bu aritmetiğe göre mecliste UBP CTP grubu olur.
Evet. UBP ve DP. UBP ve CTP. Evet.
Ve bu noktada tabii ki bir önceki meclis aritmetiğinde HP vardı ve HP CTP birlikteliği UBP'nin önünde bir sayısal üstünlük yaratırdı.
Evet.
Bu durumda meclis iştüzüğü ve komitelerde temsiliyet durumu, iki partinin temsiliyeti nasıl olur? Hükümetin ve komitelerdeki çalışmasını nasıl etkiler? Yoksa otomatikman zaten UBP daha fazla olduğu için oradaki çoğunluğu kendisine yeter mi? Bunu göreceğiz ama ben şunu bu vesileyle bir daha söylemek istiyorum.
Evet.
O klasik durduğumuz noktada durmayıp erken bir genel seçim hesabı, bakınız, eğer UBP-CTP koalisyonu oluşmazsa oluşacak olan hükümet, bu meclis 1-1,5 sene sonra erken seçimi tekrar konuşacağız. Ve eğer onun o konudaki niyet belirliliği de olursa, ki böyle bir istikrarsızlık yakındadır, çok net bu akşam bu seslendirmek isterim ki Haziran'da yerel seçim vardır.
Evet.
Eğer bu meclis istikrarlı bir dönemi yaşatmayacaksa partiler otursun ve Haziran'da sandıklar kurulduğu zaman yeni bir maliyet olmaksızın yerel seçimle genel seçimi beraber yapalım.